Değerli seyirciler, Türk boksunun iki dünya şampiyonu olan tek yıldızı bir kadın sporcudur ve ismi Gülsüm Tatar'dır. Yalnız Seyfi Tatar'la karıştırmayın. Seyfi Tatar'a Gülsüm hayrandır ama Gülsüm Tatar Karslı, Seyfi Tatar ise Sivaslıdır. Soyadı benzerliği var ve aynı zamanda tabii ki başarıda da büyük benzerlikler var derken kadın eli bir başka oluyor demek ki. Gülsüm Tatar iki dünya şampiyonluğunu kazanmış tek sporcudur. Erkekler de dahil olmak üzere. İki dünya şampiyonluğunu kazanan iki sporcumuz vardır. Birisi Dublin'de 2001'deki müsabakalarda, onları da ben anlatmıştım TRT'ye. Ramazan Palyani'dir. Diğeri ise Amerika'da yapılan müsabakalarda rahmetli Sinan Şamil Sam'dır. Bugünkü konuğum Gülsüm Tatar. Gülsüm, hoş geldin.
Hoş bulduk Orhan abicim.
Yani seni önce tebrik ediyorum. Uzun yıllardan beri bu programı yapıyoruz. Seninle bir türlü şöyle bir 25-30 dakikalık programda karşı karşıya gelemedik.
Evet, kısmet olmadı.
Kısmet diyeceksin.
Kısmet bugüneymiş.
Çok güzel, başarılı bir grafiğin var Gülsüm. 2 dünya şampiyonluğu, 7 Avrupa şampiyonluğu. Bunlar olağanüstü şeyler. Ve şimdi bizim dünya şampiyonu olarak biraz önce isimlerini söyledim. Sinan Şamil Sam ve Ramazan Palyani'nin dışında bir de kadın dünya şampiyonlarımız var.
Evet, yani tabii.
Onları da isimlerini verir misin lütfen?
Kadın şampiyonlarımızdan, dünya şampiyonlarından 51 kiloda Hasibe Erkoç, 48 kiloda Hülya Şahin. Aslında Almanya'da yaşıyordu ama Türkiye adına müsabakalara katılıyordu. Ve artı siklette Şemsi Yaralı. Bu üç kadın boksör ve ben de 4. Bizim kazanmış olduğumuz madalyalar toplamda 5 ve erkeklerde de sizin de dediğiniz gibi rahmetli Sinan abiyle Ramaz Palyani'nin almış olduğu madalyalarla toplamda üzülerek söylüyorum ki 7 dünya şampiyonluğu madalyamız var.
Evet, bizim bir de profesyonel Avrupa şampiyonluğumuz var. O da Cemal Kamacı.
Cemal Kamacı inanır mısın? 67 kiloydu. 63,5'a düşürene kadar canımız çıkardı. Sabah 5.30'da bizim eve gelir arabasıyla. Doğru Belgrad ormanlarına gideriz. Orada koş Allah koş, koş Allah koş ve sevgili Cemal Kamacı'yı 63,5'a güçlükle indirirdik. Daha 10 gün önce telefonla konuşuyoruz. Sık sık da zaten görüşürüz kendisiyle. 58-59 arasındayım diyor kilo olarak. Her gün antrenman yapıyor. 10 roundluk maça hazırım diyor.
Eyvah. Yani sporcularda hani müsabaka dönemi gerçekten böyle bir psikolojik bunalım mı diyeyim, hani yemek konusunda özellikle. Ya inanılmaz derecede ben de kendimi aç hissediyorum.
Çok enteresan.
Sanki hep aç geziyormuşum gibi ki o kadar antrenman yapıp işte koşular, işte kondisyon antrenmanları, sauna eşofmanları ki zaten vazgeçilmezimiz boksörlerin.
Tabii, tabii.
Yine de yemek yesem bile kendimi aç gibi hissediyorum. Herhalde boksun en kötü şeyi bu olsa gerek. Siklet ve kilo düşme olayı.
Yani şimdi o fazla çalışmalar sizi herhalde acıktırıyor. O da olabilir yani. Çünkü vücut devamlı çalışıyor.
Evet.
Bir boks antrenmanı bir mesele yani. Filmlerde de görülür. Ellerinde baltalar, ağaçlar keserler, koşarlar. Neler neler neler. O filmler yani tabii ki abartılı ve iç acıtan sahnelerdir ama gerçek sahnelerdir yani. Bütün gördüğümüz profesyonel boksörler hep o orada filmlerde gördüğümüz Rocky'ler, şunlar bunlar.
Gerçeği öyle.
Yani gerçekten de siz de ormanlara girip devamlı koşuyorsunuz.
Ben de şu an Belgrad Ormanı'na gidip koşularımı orada yapıyorum. Cemal hocamız gibi.
Şimdi
<laughs> Kilo düşme şeyinde
kaç kilosun şu anda?
yani şu an 64 kilo oynuyorum. Tabii 64'e de bir 3-4 kilo düşebiliyorum. Bazen bu 7-8 kilo oluyor.
Ama ben şu anda seni 64'ün bayağı üstünde görüyorum.
Yani çok az bir şey var.
Yani Cemal Kamacı gibi 67 diyebilir miyiz bilmiyorum.
Ben Cemal hocamın izinden yürüyorum. <laughs> 67 diyebilirsiniz.
<laughs> Şimdi Gülsüm, amatörlerden bahsettik. Aslında senin profesyonellik bir başlangıcın var. O fevkalade sevgili seyircilerimize sakladım onu böyle yavaş yavaş. Yani bu Gülsüm Tatar'la ilgili değişik o başarı paketini yavaş yavaş açıyorum. Bir de profesyonel maçların var.
Evet, artık amatörden sonra
Ne zaman başladın onları bize anlat lütfen.
yani profesyonele şöyle başladım. Bizim hem çocukluk arkadaşım hem akrabam sayılan Serdar Avcı. O da profesyonel boks yaptı. Amatör de dövüştü. Onunla birlikte hani artık amatörde Avrupa Dünya Şampiyonluklarını kazanmış bir sporcu olarak profesyonelde de kemerleri hedefliyordum. İlk lisansım Ukrayna'dan çıktı. Halen daha oradan devam ediyor. Öyle başlamış olduk.
O şekilde başladın.
O şekilde başladık yani. Yakın arkadaşımın şu anda 4'te 0.
Kaçta kaç? 4'te 0.
Devam ediyoruz aynen.
Kaç roundluk galibiyetler bunlar?
İlk başladığım için zaten 4 round'dan başlıyor.
Evet.
Şimdi
Yani 4'leri doldurdun mu yoksa 2'de bitirdin mi rakiplerin işini?
bazıları 1'de bitti, bazıları 2'de, bazısı 3'te bitti. Aynen.
Yani 4 yok pek.
4 yok.
Peki şimdi bundan sonra bir müsabaka yapacaksın Belçika'da 16 Şubat 2019'da.
İnşallah olmaz.
Notlarımın arasına almışım bunu. O rakibin şimdi 4-4-4 belki de 6 round olacak o maç.
8 round olacak.
8 tabii. Şimdi neden? Üst üste çok güzel bir performans gösterince bu çoluk çocuk değil dediler. Ayrıca bir de 2 tane Avrupa, 7 Avrupa, 2 Dünya şampiyonluğum var. Dolayısıyla tabii Belçika'daki listede kaçıncı rakibin dünya listesinde?
İlk onun içerisinde 8. sırada. Aynı zamanda Avrupa kemeri de var rakibimde. Yani bence güzel bir karşılaşma olur. Bu maçı kazanırsam ilk onun içerisine girebilme şansı yakalayacağım. Ki %100 ve onun için de zaten çalışmalara son sürat devam ediyorum.
%100. Biraz önce yayına girmeden önce eşinle görüşmüştük. Bu arada evlilik ne kadar oldu?
Harika. 5 yıl oldu.
5 yıl oldu. İsmini rica edeyim.
Cem Kaptan.
Evet, sevgili Cem kardeşimiz de seninle ilgili, yani bu bir dönüş maçı olacak Orhan abi dedi bana. Çok doğru. Yani eğer bu maçı alırsan ki eminim alacaksın, eminim alacaksın.
İnşallah.
Çünkü şimdi biraz sonra bir sürprizim var. Çok çok teşekkür ediyorum. TV 8.30'dan bir müsabaka aldık, bir kayıt aldık. Gülsüm Tatar'ın bir müsabakası var. Bak rakibini nasıl kaçırıyorsun? Benim değerli kardeşim Bilgehan Demir anlatıyor. Şimdi sevgili yönetmenim Deniz San bu görüntüleri seyircilerimiz için ortaya koyuyor. Hep birlikte seyrediyoruz.
Bir sol direk geldi şimdi Gülsüm Tatar'dan. Sağlı sollu kroşelerle gitmeye çalışıyor. 7 kez Avrupa şampiyonu, 2 kez dünya şampiyonu, bir kez gümüş madalyası var dünya şampiyonalarında ve 2 bronz elde etti. Aynı zamanda Avrupa şampiyonalarında Gülsüm Tatar. Şimdi tekrar geldi orada. Karaciğerinden yukarıya doğru çıkmayı başardı. Hızlı başladık. Yani ilk profesyonel maçını kazanmıştı knockout'la. İkinci profesyonel maçı bu Gülsüm Tatar'ın. Olimpiyat şampiyonu Katie Taylor'ı 4 kez mağlup etmişti değerli izleyiciler. Gülsüm'den bir sağ kroşe girişimi var. Sağ direk vurdu tekrar.
Sağ kroşe girişimi yeniden. Gülsüm yakın mesafede. Kapandı, tekrar bekliyor. Bir sol denedi. Karaciğerine gidiyor. Aparkat denemesi var. Tekrar karaciğerine darbeler. Nefesini kesti. Git üzerine. Şimdi bitebilir. Gitti üzerine. Ve şimdi havlu geliyor.
Evet. Çok çok teşekkürler Bilgehan'a ve tekrar TV 8.30'a. Harika bir maç çıkarmışsın. Ters gardını çok iyi kullanmışsın ve kısa süre içinde gördüğüm önemli bir özelliğin var. İki kroşeyi bir anda solunla halletmişsin. Önce karaciğer, arkadan çene yokluyorsun.
Evet, ya çok sevdiğim kombinasyonlardan bir tanesi.
Bak yani benim gözümden kaçmıyor.
Evet.
Muhteşem bir kombinasyon o. Mutlaka karaciğerden de indirdiğin rakipler olmuştur Gülsüm.
Evet, amatörde özellikle çok oldu.
Nerede oldu? Amatörde tabii.
Amatörde evet, yani karaciğer bölgesi gerçekten çok hassas bir bölge. Ve kadınlarda da çok zayıf olan bir bölge oluyor. Erkekler kadar hani çok fazla o kasları geliştirmiyoruz.
Tabii.
O da ters gard olmam da benim için büyük bir avantaj. İyi kullandığımı düşünüyorum. Daha da iyi kullanmak için farklı teknikler çalışıyorum.
Yani bu son derece önemli ve son derece akılcı şekilde konuşuyorsun. Yani kadınların oraları sağlam değildir diye. Çünkü kadının o karaciğer bölgesindeki adeleleri yapması bir mesele.
Evet, çok zor yapılan bir adele dediğiniz gibi.
Çok zor.
O yüzden biraz akıllı olmak gerekiyor boksta.
Tabii. Sen ters gardının avantajını kullanıyorsun. Sağını çıkarttığın zaman öteki kısılıyor. Kısıldığı zaman da eğer hele dirseği de aşağıda değilse karaciğerden çok indirirsin.
Sol aparkatı. Evet.
Şimdi bir de benim için üzüntü verici bir durum var seninle ilgili. Biraz önce yönetmenimiz Deniz San kardeşimle konuşuyorduk. Biz 2012 Londra Olimpiyatlarında Deniz San'la birlikte çalıştık Londra'da. Ben 273 müsabakayı her gün 6,5-7 saat arasında ikiye bölünmüş günde anlatarak adeta bir olimpiyatta anlatım rekoru kırdım. Ve 3,5 kilo verdim Londra Olimpiyatlarında. Öyle enteresan bir durum. Deniz San dedi ki abi neden acaba Londra Olimpiyatlarında biz Gülsüm Tatar'ı görmedik dedi. Şimdi onun sorusunu ben sana tevcih ediyorum.
Evet, ya şöyle söyleyeyim. Kadın boksörler olarak zaten ilk defa 2012 Londra Olimpiyatlarında yer aldı boks.
Evet.
Ve 3 siklette katılımı sağlandı. Ben de 64 kiloda dövüşüyordum ama 60 kilo sadece alındı. 51, 60, 75 kilolar alındı. Kilo düştüm. Çok da güzel 3 tane olimpik siklet turnuvasına katıldım. Bütün rakiplerimi eledim, şampiyon oldum.
Fakat son olimpiyat kalifikasyon vize maçında Hindistanlı rakibime bir puanla elendim. Tabii ki o çok değerli hakemlerin vermiş olduğu kararlarla maalesef tek bir vize maçımız vardı. Ve olmadı, kısmet değilmiş dedik. Sonrasında 2016 için çok iyi bir...
Evet, 2016 çok önemli. Bayağı bir hazırlanmıştın oraya, Rio'ya.
Evet, çok iyi hazırlanmıştım, çok iyiydim ama maalesef ilk vize maçı Samsun'da düzenlendi ve Samsun'da olmasına rağmen, ev sahipliği yapmamıza rağmen Azeri ile olan karşılaşmada maçı Azeri'ye verdiler. Ve
Sen Kars doğumlusun. Biraz önce yayının başında da söyledim. Seyfi Tatar da Sivaslıdır. Siz Kibar Tatar'la birlikte. Kibar Tatar amcan mı oluyordu?
amcam.
Kibar Tatar, o da bir harika boksördür. 60'lı kilolarda 60-64 çıkmıştır. Ve onun Balkan şampiyonluğu var. Altın kemer şampiyonluğu var. 13 kez Türkiye şampiyonluğu var. Sevgilerimi iletiyorum buradan. Mutlaka seyrediyordur programı. O sadece Rio'da senin için değil, 1968 Meksika Olimpiyatlarında Seyfi Tatar için de geçerlidir. Orada yapmadıklarını bırakmadılar. 3-2 mağlup ettiler bir Bulgar boksör karşısında Seyfi'yi. Antrenör Bülent Kiter ringlere daldı. Bütün millet ayaklandı, seyirciler. İnanır mısın? 2 saate yakın olimpiyatlar, olimpiyat tarihinde ilk kez durdu. Çocuğun öyle hakkını yediler. Sonra 1967 ve 69 Avrupa Şampiyonalarında yine demir perde dediğimiz o devirdeki o boksörlere ait 3-2, 3-2 ile çocuğun hakkını yediler.
Ya maalesef böyle olaylar
Şimdi bu arada ben hemen Tahir Can Yıldırım asistanım, Seyfi Tatar'ın Romanya'da bir knockout'lu galibiyeti vardır. Onu ben çekmiştim o fotoğrafı. Şimdi Seyfi Tatar dediğimiz anda görüntüye getirsin istiyorum. Bravo, bravo Tahir. İşte burada bak Seyfi Tatar bu Balkan Şampiyonası'nda bir Romen rakiple oynuyor. Ve maça başladığı 20. saniyede Seyfi Tatar bu yumrukla neredeyse rakibinin boynunu kıracaktı. Çocuk düştü. Ringe kasımpatı çiçekleri yağdı Romenler tarafından. O kadar seviliyor. Çünkü aynı sene Bükreş'te yapılan, yaz aylarında Bükreş'te yapılan şampiyonada, Avrupa Şampiyonası'nda öyle bir hakkını yediler ki Seyfi'nin, seyircinin infiali oydu. Bu böyle tarihi bir fotoğraftır. Benim arşivimde mevcuttur.
çok güzel yakalamışsınız gerçekten fotoğraf.
Tabii, tabii. Ringe çıktığı anda zaten Seyfi Tatar anonsu bir yapıldı. Şaşırdım. Romen'le oynayacak. Yine kasımpatılar. Ring temizleniyor önce. Arkadan 20 saniye geçiyor. Knockout.
Evet, şimdi heyecan içinde birdenbire böyle neredeyse notları karıştıracağım. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği idi adı. Bütün Balkan ülkeleri, Romenler, Yugoslav, Romen, Yugoslav, Bulgar, Arnavutluk, bunlar hepsi Sovyet hakemler ne derse onu yaparlardı. Sonra Caner Doğaneli Dünya Boks Birliği Genel Sekreteri olunca ondan çekinmeye başladılar tabii hakemler. Bizim hakkımızı tayin ettiler. Yani en rahat zamanımız o devrededir. Ve önemli olimpiyat madalyaları da o devre rastlamıştır.
Evet, Caner Doğaneli zaten ben boksa başladığım dönem federasyon başkanlığı yapıyordu. Boks adına ciddi başarılar getirmemizde çok büyük katkısı ve emeği olmuştur. Buradan da çok selamlar ve saygılarımı iletmek istiyorum.
Ben de bir selam göndereyim başkanıma. Çünkü benim de orada uzun yıllar as başkanlığım var. Aynı zamanda Dünya Boks Birliği'nde PR komitesinde görevlerim var. Ahmet Cömert abimizle yapmış olduğumuz çok çok çalışmalar var. Sizlerin adınıza, sizlerin maçınızdan önce biz o Demirperde ülkeleri temsilcileriyle hep birlikte olurduk. Yemekler yenir sabahlara kadar hep onlara sıcak tavırlarla iltifatlarda bulunulur ve hakkınızın yenmemesi için elden gelen bütün gayreti sarf ederdik. Ona rağmen ancak işte, ancak.
7 madalyada kalmışız maalesef.
Ya. Şimdi Gülsüm, 33 yaşındasın. Ben seni Muhammed Ali'nin kızına böyle benzetiyorum. Seyrettin mi hiç Leyla'yı?
Leyla, evet seyrettim. Tabii ki boksa başladığımız dönemlerde Leyla Ali, Muhammed Ali. Zaten Muhammed Ali efsane bir isim. Boksta bir numaralı insan. Leyla Ali'nin maçlarını seyrederdim. Şey yapardım böyle, ben de şöyle vursam. İşte hep böyle heveslenirdim. Ama şu anda herhalde profesyonel boksu bıraktı diye biliyorum.
Şu anda yaşı 41, artık herhalde gösteri maçları falan yapıyordur. Çünkü onların vücutları iyidir. Bak şimdi mesela burada gayet güzel şekilde Tahir Can'ın arşivinden çıkıyor.
Evet.
Harika bir sağ direkte babasının burnuna vurmuş. Burada köşede rol kesiyor. Boksa tabii görüntü çok önemli. Erkek olsun, kadın olsun. Mesela amatör boksta kask amatör boksun seyircisini öldürdü, biliyor musun?
Yani onu duymuştum.
Tabii.
Kadınlarda özellikle yani yüzler belli değil.
Tabii yüz mutlaka.
Ama sağlık açısından şey değil mi? Daha riskli değil mi?
Pek de riskli değil. Çünkü boksta ölüm, inanır mısın, çok çok aşağılardadır. 17. 18. sıralardadır.
Sen diğer motor müsabakalarına, motor sporlarına bak, araba, futbola bak, diğerlerine bak, basketbola bak. En azından bir dirsekte surat darmadağın oluyor. Boksta sadece kaş açılması vardır. Bir de burunun kırılması veya zaten genellikle de kırılmıştır. Burundan akan kanlar vardır. Eğer hakem doğru dürüst bir hakemse zaten herhangi bir problemle hiçbir boksör karşılaşmaz. Ama hakemlerin bencilliği vardır. Özellikle profesyonel maçlarda. Şimdi bunu sana onun için anlatıyorum. Dikkatli olman gerekiyor. Maçı yönetmek ister. Maçın bitmesi işine gelmez hakemin. Ortada büyük paralar dönüyor. O maç oynanmalıdır. Ama bir adam öyle bir dayak yiyor ki arabayla. O zaman insafın ötesine çıkıyor iş. Çok zor iş. Devamlı vuruyor, vuruyor. Gir adam, gir araya gir de durdur. Say, bir şeyler yap. Kendine getir boksörü, kadını veya erkeği. Mesela senin yaptığın müsabaka biraz önce Bilgehan Demir'in anlattığı bir Rus'la dövüşüyorsun. O kadar güzel dövmüşsün ki yani Rus boksörü o hale getirmek çok önemli. Çok önemli o.
Evet.
Güzelce sağlarını, sağ ters kroşelerini vurmuşsun. Aşağıdan biraz önce belirttiğim gibi karaciğer üstüne kroşeler. Şimdi Leyla ile ilgili bazı görüntüleri de buradan isteyeceğim. Yönetmenimiz Deniz San'dan. Tahir Can Yıldırım bazı şeyler hazırladı. Bu arada Leyla 2005-2007 WBC Dünya Orta Siklet, yine aynı yıl WEBA Dünya Süper Orta Siklet, daha sonra IWBF Kadın Hafif Ağır Ünvan, yine IBFF Kadın Süper Orta, IBA Kadın Süper Orta Siklet, neler neler neler.
Valla süper bir şey ya. Kadınların da dünyada boksta kendilerini tanıtması, boks sporunu sadece erkeklere değil de kadınlara da yakıştığını göstermesi harika bir durum. Babasıyla yaptığı maç mı?
Bak şimdi, evet evet çok güzel espri.
Çok güzel ya. Gerçekten.
Bak bak bak, Muhammed Ali'nin eskilerini görüyor musun?
Evet.
Yani buna baba kız hazırlanmıştır. Muhammed Ali'nin 7 kız, 2 erkek evladı var. 4 kez evlendi. İşte burada da aferin Tahircan kardeşimize hemen bunu görüntüye getiriyor. Yönetmenimiz Deniz San'ı da yormuyor yani bugün.
Evet Gülsüm, şimdi yaş meselesi diyeceğiz. Bazıları senin 33 yaşta olduğunu görerek biraz yaşlı diyebilir. Diyebilir ama bu boks için değil. Boksta 30'lu yaşlar, 33'lü yaşlar son derece verimli ve çok olgun, iyi yaşlardır.
Yani yaşlı bence çok şey ya. Yani hiç mantıklı gelmiyor bana.
Tabii.
Çünkü olimpiyatlarda 51 kiloda olimpiyat şampiyonu olan İngiliz kadın boksörün yaşını biliyorlar mı acaba? Kadın 38 yaşında olimpiyat şampiyonu oldu.
Ya. Gayet tabii. Gayet tabii.
Ya önemli olan kendine nasıl baktığın, nasıl işte sağlıklı bir şekilde beslenip düzenli antrenman yapıp hani bir ekip içerisinde o müsabakaya nasıl hazırlandın?
Bünye. Tabii.
Yaşın bence illaki bir şey vardır, bir etkisi vardır. Ama bu kişinin kendine bakmasıyla alakalıdır. Tabii ki 50 yaşında performansım ya da 40 yaşındaki bir yaşla 30 yaşındaki bir performans tabii ki aynı olamaz. Ama 33 yaşında bence ben kendimi çok iyi hissediyorum. Yaş geçtikçe daha da iyi hissediyorum.
Ben aynı fikirdeyim zaten. Bunu yani sen böyle 33 yaşındasın mı acaba diye sormadım. 46 yaşında yeniden dünya şampiyonu olan George Foreman var.
Evet, evet biliyorum.
Biliyor musun? 1974'te Muhammed Ali perişan etti. Ben anlatmıştım onu da TRT'ye. Hepsini zaten ben anlattım. Kinshasa, Zaire'de 7 round boyunca saklandı Muhammed. Geldi üstüne Foreman, vurdu, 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 köşesine gitti. Muhammed Ali hemen iskemlesine oturdu. Hep köşesinde bekliyor onu. Bunlar hepsi 100 kilo üstü, 120, 125'lik adamlar. Oradan en azından 10-15 adım atıyor. 10 saniye zaten yolda kaybediyor. Tekrar 10 saniye yolda gong çalıyor, bir dakika öyle gidiyor. Kafasına su boşaltıyorlar adet. <laughs> Silmeler, temizlemeler. Tekrar Ali'nin yanına geliyor. 7 round vurdu, vurdu. Ali devamlı kapandı. 8.'ye girer girmez bir sağ, bir sol, bir sağ daha. Ama bu yıldırım gibi oldu. Yıldırım gibi tam anında. Dev gibi indi. Ve boksa veda etti. Bir kilisede papazlık yaptı. 5-6 yıl. Daha sonra tekrar boksa döndü George Foreman ve 46 yaşında yeniden dünya ağır siklet boks şampiyonu oldu.
Harika bir örnek.
Yani bunu sana anlatmak için söylüyorum. Dolayısıyla 33 falan en güzel çağdır.
Bence de öyle.
Ayrıca şimdi mesela yaş diyoruz futbolda da, yani bu yaşlar 32'ler, 33'ler hele kaleciler için çok güzel yaşlar. Kalecilikte de tecrübe çok önemli tabii. Onlar iyice pişiyorlar. 33'ler, 33'ler ve 34'ler inan önemli bir müsabaka grubu.
Evet, tecrübe dediğiniz gibi çok önemli. Yani ben 16-17 yıl oluyor boks sporuyla uğraşıyorum. Ve her geçen gün demek ki daha da kendimi geliştirebilirmişim. Daha da iyi şeyler yapabilirim. Yani üzerine koyuyorsunuz aslında. Yaşlılıkla ya da yaşla alakası yok. Tecrübe harika bir şey.
Gülsüm, bir de profesyonel boksta programımızın sonuna geldik. O konuda da bir kısa bilgi rica edeyim. Menajerlik durumu nedir?
Yani şu an resmi bir menajerim yok.
Hoca kim hoca?
Serkan Tatar, Rıza Polat, Kibar Tatar ve Ensar Tatar.
Evet. Menajer ama menajersiz bu iş nasıl gidiyor?
Ya genelde eşim ilgileniyor.
Ha, öyle mi?
Evet, eşim ya onunla şey yapıyorlar, bağlantıya geçiyorlar.
Evet, tamam. Tamam.
O da sporun içinde olan bir insan.
Çok güzel.
Şimdilik böyle.
Evet. O zaman Şubat'ta, 19 Şubat'ta değil mi?
19 Şubat'ta
19 Şubat'ta inşallah müsabakayı ya seyretme imkanımız olur, ya yayınlama imkanımız olur. Artık şu anda bir şey söyleyemiyorum ama her şeyden önce sana sonsuz şanslar dileyebiliyorum.
çok mutlu olurum.
O kesin.
Çok, çok teşekkür ediyorum. Bir de maçımı yorumlarsanız ya o şerefe
Bir çareler bulacağız. Olmazsa da sonraki görüntülerin üzerinde tekrar bir araya gelir burada.
inşallah.
O müsabakanın, o senin zaferinin güzel bir yorumunu yaparız.
İnşallah.
Ben eminim.
İnşallah.
Ben eminim. 8 roundluk müsabakada o rakibini sen perişan edeceksin.
Perişan etmek için çok çalışıyorum.
Başarılar Gülsüm. Çok çok teşekkürler programa katıldığın için.
Çok teşekkür ediyorum Orhan abicim.
Sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifli ve çok zevkli bir program oldu.
Sağ ol.
İnşallah şampiyon olup geldiğimde devamını çekeriz.
Evet, heyecan içinde bekliyoruz.
İnşallah.
Değerli seyirciler, Türkiye'nin iki dünya şampiyonu olan tek kadın sporcu, boksör Gülsüm Tatar'la yaptığımız program burada sona eriyor. Programlarımız devam edecek. Huzurlarınızdan sevgi ve saygılarla ayrılıyorum. Hoşça kalın.